Merhaba arkadaşlar, sizlerden bir isteğim var. Bu videonun altına Fnaf hakkında kafanıza takılan bir soruyu sormanızı istiyorum. Kalp attığım yorumlara bir dahaki videoda cevap vereceğim. Soru cevap tarzı bir video yapmayı düşünüyorum. İyi seyirler. Her şey 1970'lerin ortasında başlıyor. William Afton ve Henry adında iki adam ortaklaşa bir dükkan açıyorlar. Fredbear's Family Diner. Fredbear günümüzdeki adıyla Golden Freddy ve Spring Bonnie'yi icat ediyorlar. Bu animatroniklerin özellikleri ise isterseniz içine bizzat siz girip siz kontrol edebiliyorsunuz. Ya da içine bir iç iskelet koyup tamamen kendi kontrolüne bırakabiliyorsunuz. Günlerden bir gün Henry'nin kızı olan Charlotte yani Charlie arkadaşlarıyla eğleniyor. Kızının başına bir şey gelmesini istemiyor Henry, ona yeşil bir bileklik veriyor. Ve Pizzeria Simulator'dan hatırladığımız Security Puppet'ı eğer yeşil bir bileklik dışarı çıkmaya kalkarsa durdurmaya programlıyor. Ancak Security Puppet'ın birileri tarafından engellenmesi sonucunda Charlie dışarı çıkıyor ve garip bir şekilde içeri geri giremiyor. Daha da garibi mor bir araba dükkana yaklaşıyor. İçinden çıkan adam küçük kızı orada öldürüyor. Ve bu adam Henry'nin iş ortağı William Afton çıkıyor. Şimdi açıklamam gereken bir şey var. Hani diyoruz ya ruhu ele geçirdi ya da lanetlendi. Bu iş aslında tam olarak lanetlenme ya da ruh değil. Bu işler FNAF'ta kalıntı maddesiyle yürüyor. Remnant olarak da geçiyor. Bu madde sıvı ile gaz arası bir madde formunda. Peki nasıl işliyor? Şöyle. Önce kişinin içindeki organlar ya da mekanik parçalar fark etmez çıkarılıyor. Daha sonra bu madde organlar ya da parçalar olmadan ruhun hayatta kalmasını sağlıyor. Ve unutmayın, yüksek sıcaklık bu maddenin etkisini kaybetmesini sağlıyor. Security Puppet en sonunda yerinden bir şekilde ayrılabiliyor. Ama yağmurlu havadan dolayı iyice bozuluyor. Charlie'ye de ulaşıyor. O ulaştığında Charlie hareket etmiyor ama ona sarılıyor. Daha sonra Charlie Puppet olarak uyanıyor. Peki William neden kızı öldürdü? En mantıklı teorim anlattığım kalıntı maddesi için. Çünkü William kalıntıyı keşfetmişti bile. Hatta kendi ailesinin köpeğini araba ile bilerek çarparak öldürdü. Köpeğin kalıntısını da Mangle'a koymayı denedi. Bunun en büyük sebebi Mangle'ın etrafta sanki dört ayaklı bir hayvan misali dolaşması ve aynı şekilde bir köpek gibi de saldırması. Ve evet, burası sadece bir teori. Benim teorim. Daha sonra William Circus Baby's Pizza World'u kurdu. Sırf sevimli animatroniklerle çocuklardan kalıntı toplamak için. Ve William'ın kızı Elizabeth bu animatroniklerden Baby'yi çok seviyordu. Babası onu ne kadar korumaya çalıştıysa da Elizabeth bir gün gizlice Baby'nin yanına gitti. Ona fazla yaklaştı ve Baby kızı tuzağına düşürdü.
Bu yaşananlardan sonra Elizabeth'in kalıntısı Baby'yi ele geçiriyor. Kısa bir not, Baby'nin gözleri ilk yapımda maviydi. Bu olaydan sonra yeşile dönüyor. Ardından Bayan Afton, yani çoğu kişinin bildiği adıyla Clara Afton intihar ediyor. Ve onun da kalıntısı bir şekilde Ballora'ya geçtiğini düşünüyorum. Çünkü Ultimate Custom Night'ta kişinin William olduğunu sayarsak Ballora'nın replikleri anlam kazanıyor. Eşini ve çocuğunu bu kadar kısa sürede kaybeden William artık eve çok geç dönmeye başlıyor. Ve ailenin küçük oğluyla ilgilenmesi için ailenin büyük oğlu Michael'ı görevlendiriyor. Evet arkadaşlar, kısaca bölüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Hadi devam edelim. Ha bu arada unutmayın, Michael babası William Afton'a çok benziyor. Bu küçük bir detay olarak aklınızda kalsın. Gelelim şimdi asıl konuya. Animatroniklerden çok fazla korkuyor bu çocuk. Anormal derecede korkuyor. Ben burada kardeşinin ölümünü görmüş olabileceği ihtimalini düşünüyorum. Tabii sizi bilemem ama ben böyle düşünüyorum. Michael da bu korkusundan yararlanıp ona sürekli şaka yapıyor. Kötü şakalar yapıyor. Ve bunu doğum gününde de tekrarlıyor. Ama bu sefer şakayla kalmıyor. Çocuğu arkadaşlarıyla beraber Fredbear'ın doğruca ağzına götürüyorlar. Talihsiz çocuk Fredbear'ın çenesinin altında eziliyor. Hatta FNAF 4 çocuğun yoğun bakımda gördüğü rüyaları temsil ediyor. Ve bence bu yüzden Nightmare Fredbear'ın ağzının bu kadar büyük hayal etmiş. Hani sonuçta onun tarafından ısırılıyor ve ağzını büyük hayal etmiş olabilir. Yani şunun tipine bakın arkadaşlar. Böyle bir animatronik olabilir mi? Daha sonra çocuk yoğun bakımda verdiği savaşı kaybediyor ve ölüyor. Ama ölmeden önce ona birisi seni geri birleştireceğim diyor. Ve kalıntısı bir şekilde Golden Freddy'yi ele geçiriyor. 1980'lerin ortalarına doğru William, Michael'ı artık yedek parça dükkanına dönüşmüş olan Circus Baby's Entertainment and Rental'a gönderiyor. Annesini ve kız kardeşini bulmasını istiyor. Michael aşağı iniyor. Yardım ünitesinin de yardımıyla annesini ve kız kardeşini arıyor. Ama Baby ve diğer animatronikler tarafından kandırılıyor. Sonuç olarak Michael'ın iç organları Scooper tarafından çıkartılıyor. Daha sonra da animatronikler kendi yöntemleriyle birleşiyorlar ve Ennard'ı oluşturuyorlar. Ennard da Michael'ın boş bedenine girerek kendini gizliyor. Zaman geçtikçe Michael'ın bedeni çürümeye başlıyor ve bir gün Ennard'ı kanalizasyona kusuyor. Kendisi ise ölmüyor. Peki neden? Çünkü Scooper'ın içinde kalıntı enjektörü ve kalıntı deposu vardı. Michael'ın organları çıkartıldığında yerine kalıntı enjekte ediliyor.
Bunlar yaşanırken William Afton boş mu duruyordu? Hayır. İşlerine devam etti. Juniors da çocukları öldürerek kalıntı toplamaya devam ediyordu. Bütün bu yaptıkları Jeremy Fitzgerald adlı görevlinin gündüz vardiyasına alınmasına sebep oldu. Tabi gündüz vardiyasında da Mangle yüzünden hayatını kaybetti. William devam ediyordu. Fazbear's mekanda işlerine devam etti. Daha sonra da animatroniklerde bir sıkıntı fark etti ve hepsini artık kullanılmayan güvenli odaya çekip parçalarına ayırdı. Ve bir gün parçalanmış animatroniklerden çıkan ruhlar William'ı köşede sıkıştırdı. William Spring Bonnie kostümünde saklanmaya çalıştı ancak odadaki nem eskimiş Spring Lock'ların arıza yapmasına sebep oldu. Michael da bu sırada babasının arkasına gelip tüm pisliklerini temizlemeye çalışıyordu. Mike Schmidt ve Fritz Smith takma adlarını kullanarak tüm mekanlardaki animatronikleri serbest bırakmaya çalıştı. Bu animatroniklerle oynamak ve koku yüzünden iki kere restorandan atılmasına sebep oldu. Bu sırada Puppet yani Charlie ana dörtlünün ruhunu serbest bırakmıştı bile. Yıllar sonra Freddy Fazbear's Pizza'nın içindeki kalıntılar ve Springtrap bulundu. Yetkililer buranın iyi bir korku müzesi olacağını düşündü ve Fazbear's Fright açıldı. Michael da babasıyla yüzleşmek için burada çalışmaya başladı. Haftanın sonunda Michael mekanı yaktı ama Springtrap kaçmayı başardı. Kaçarken bir kolunu ve bazı parçalarını kaybetti. Evet, artık sadece Ennard, Puppet ve Springtrap kalmıştı. Baby Ennard'dan ayrıldı. Sebebini kimse bilmiyor. Daha sonra Henry Puppet'ı yakalamak için Lefty adlı animatroniki geliştirdi ve Puppet'ı etkisiz hale getirdi. Peki bunu neden yaptı? Puppet bir daha kimseyi diriltmesin diye. Henry, Michael'ı kendi restoranını kurması için işe aldı. Bütün animatronikleri de buraya çekti. Herkes toplandığında kasetteki adam yani Henry herkesi huzura kavuşturacağını söyledi ve dükkanı yaktı. Böylece FNAF'taki tüm kalıntılar son buldu. Derdim bulmadı. Yeni oyun geliyor. Şaka maka Security Breach'te gerçekten çıkıyor. Bir film bile geliyor. Seri gittikçe büyüyor. Ben hepsiyle ilgili teker teker video yapmayı düşünüyorum. Ama şimdilik görüşürüz.